A ve B olarak isimlendirdiğimizde bu iki üçgen açı açı kuramına göre benzer olmuş olur. O halde A'nın karşısı dört iken A'nın karşısı sekiz. Yani dörde sekiz oranı varsa üçüncü açının karşısı x iken üçüncü açının karşısı altı verilmiş. İki katı olduğuna göre iki katı olabilmesi için x değerinin üç santim olması gerekir diyebiliriz. Açılarını isimlendirdiğimizde bu iki üçgen açı açı kuramına göre benzer olmuş olur. O halde A açısı, B açısı, üçüncü açıya da C diyelim. A'nın karşısı altı iken A'nın karşısı dokuz. B'nin karşısı iki x iken B'nin karşısı x artı on. Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yapacak olursak altı çarpı x artı on eşittir dokuz çarpı iki x. Buradan altı x artı altmış eşittir on sekiz x. Dolayısıyla altmış eşittir on sekiz x eksi altı x eşitliğinden altmış eşittir on iki x elde edilir. Her iki tarafı on ikiye böldüğümüzde x değeri beş santim. Aynı iki açıyı B, B olarak isimlendirelim. C, C olarak da bu iki açıyı isimlendirelim. O halde B ve C açılarına göre açı açı kuramına göre benzerdir diyebiliriz. Dikkat ederseniz C'nin karşısı on iki iken diğer üçgende dörttür. Üçüncü açının karşısı on sekiz iken diğer üçgende x'tir. O halde dördün üç katı on iki olduğuna göre altının üç katı on sekiz olacağından x değeri altı santim olarak A ve C açıları olarak isimlendirelim. O halde bu iki üçgen açı açı kuramına göre benzerdir. Üçüncü açı da B olsun. O halde sırasıyla A, B, C açılarının karşısındaki uzunlukları yazalım. Birinci üçgende A'nın karşısı bilinmiyor. B'nin karşısı sekiz, C'nin karşısı altı. İkinci üçgende B'nin karşısı X, C'nin karşısı yirmi dört. O halde altı yirmi dört olduğuna göre sekiz de dört katı otuz iki olmalıdır diyebiliriz. Açılarını A ve B olarak isimlendirelim. O halde B, A. Bu iki üçgen açı açı kuramına göre benzer olmuş olur. Üçüncü açı da C olsun. Sırasıyla A, B, C açılarının karşısındaki uzunlukları oranlayalım. Birinci üçgende X bilinmiyor üç. İkinci üçgende dört bilinmiyor iki. O halde x bölü dördün üç bölü ikiye oranı diyebiliriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki x eşittir dört çarpı üç. Buradan iki x eşittir on iki. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x değeri altı santim olarak. Açılarını A ve B olarak isimlendirelim. O halde küçük üçgende A, B, C açıları, büyük üçgende A, B, C açıları oluştuğundan bu üçgen açı açı kuramına göre benzerdir diyebiliriz. O halde A'nın karşısı, B'nin karşısı, C'nin karşısını sıralayıp oranlayalım. Küçük üçgende A'nın karşısı bilinmiyor. B'nin karşısı altı, C'nin karşısı dört. Büyük üçgende B'nin karşısı dört artı x, C'nin karşısı altı artı iki sekiz. O halde dört sekiz olduğuna göre altı on iki olmalıdır. Böylece dört artı x eşittir on iki eşitliğinden x değeri on iki eksi dört sekiz santim olarak elde edilebilir. A ve B açıları olarak isimlendirelim. O halde üçüncü açı C olsun. Büyük üçgende de A, B, üçüncü açı C olacaktır. Sırasıyla A, B, C açıları açı açı kuramına göre benzerdir. O halde küçük üçgende A, B, C açılarının karşıları sırasıyla A'nın karşısı bilinmiyor. B'nin karşısı dört, C'nin karşısı üç. Büyük üçgende B'nin karşısı dokuz artı üç on iki. Büyük üçgende C'nin karşısı dört artı x. O halde dördün üç katı on iki olduğuna göre üçün üç katı dokuz olmalı. dört artı x dokuz eşitliğinden x değeri dokuz eksi dört beş santim olarak elde edilebilir A seçeneği. Açıları isimlendirecek olursak A, A, B ve C olacaktır. O halde üçüncü açı da C olur. A B C açı açı kuramına göre benzer olur bu iki üçgen, büyük ve küçük üçgenler. A'nın karşısı küçük üçgende üçgen, büyük üçgende on iki. B'nin karşısı bilinmiyor ama C'nin karşısı küçük üçgende dörtgen, büyük üçgende üç artı x'tir. O halde üçün dört katı on ikidir. bire dört oranında benzerlik vardır. O halde dördün dört katı da on altı olmalı. üç artı x değeri. Buradan x değeri on altı eksi üç olacağında on üç olarak elde edebiliriz B seçeneğinde. Açıları isimlendirdiğimizde A, A, C, B, A, C, üçüncü açı B. O halde A, B, C açı açı kuramına göre benzerdir diyebiliriz. O halde büyük üçgende A'nın karşısı altı, küçük üçgende A'nın karşısı iki, B'nin karşısı x artı iki, B'nin karşısı dört. altıya iki oranı yani bire üç oranıdır. Dolayısıyla dördün üç katı on iki olmalıdır. X artı iki on iki olduğuna göre x değeri on santim olarak elde edilir.
Açıları isimlendirelim. A açısı, A açısı, C açısı, B açısı. Yine B açısı. O halde üç açı aynı olduğuna göre açı açı kuramına göre benzerlik vardır diyebiliriz. Büyük üçgende A'nın karşısı altı iken küçük üçgende üç. B'nin karşısı x artı üç iken B'nin karşısı dört. O halde üçün iki katı altı olduğuna göre dördün iki katı sekiz olmalıdır diyebiliriz x artı üç değeri. X artı üç sekiz iken x değeri beş santim olarak bulunur. A açısı, A açısı, B açısı, üçüncü açıya C diyecek olursak A, B, C açısı diyebiliriz. O halde iki üçgenin açıları aynı olduğuna göre açı açı kuramına göre benzerdir diyebiliriz. Büyük üçgende A'nın karşısı dört artı x iken küçük üçgende A'nın karşısı iki, C'nin karşısı on iki iken C'nin karşısı dört. dördün üç katı on iki olduğuna göre ikinin üç katı altıdır. Dolayısıyla dört artı x altı eşitliğinden x değeri altı eksi dört iki olarak elde edilebilir A seçeneğinde.